Selam traderlar ve trader adayları. Bugün sizlerle asla yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Yani Forex'te nasıl para kazanılır veya nasıl para kaybedilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelelim hemen videoya. Şimdi Forex'te veya borsada asla yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim ve bunları yapmadığınız takdirde zaten otomatik olarak para kazanmaya başlayacaksınız. Geçelim hemen ilk maddemize. Para kaybetmemek için asla ve asla aracı kurumların size atadığı danışman veya finansör adı altındaki kişilerin işlemlerine asla girmemelisin. Eğer aracı kurumların verdiği işlemlere girerseniz elinde ya da sonunda para kaybedecek. iki. Asla duygusal bir anında trade etme. Bu şu anlama geliyor. Çok sinirli olduğun, çok duygusal olduğun veya birileriyle bir husumet veya herhangi bir şekilde negatif veya çok pozitif bir anın var ise o gün kesinlikle trade etmemelisin. İyi bir trader her zaman kendini kontrol eder ve normal olduğu, yani duygusallık içermeyen zamanlarda trade eder, yani işlem açar. üç. Asla intikam trade'ı yapma. İntikam trade'leri genelde şu şekildedir. O gün içerisinde herhangi bir para kaybettiyse kişi muhakkak o parayı anında, yani o gün içerisinde çıkarmaya çalışır. İşte biz buna intikam trade deriz. Sakın ola sakın böyle bir hataya düşme. Zaten Forex sizi buna itekler. Yani bir insan sinirli olduğu süre içerisinde daha çok hata yapmaya, agresif trade etmeye ne yazık ki de yatkındır. Bu sebepten dolayı kaybettiyseniz o günü muhakkak es geçin. Bilgisayardan veya telefondan uzaklaş ve hiçbir şekilde o gün trade etmeyin. dört. YouTube'da kimi takip edip kimi takip etmemenizi lütfen bir gözden geçirin. Maalesef on sekiz yirmi yaşındaki bana göre çocuk olan, hiçbir şekilde bir seneden iki seneden fazla tecrübesi olmayan bu insanların indikatörlerini, her gün yeni indikatörlerini tutup sürekli deneyerek para kaybetmekten bir vazgeçin. YouTube'un bir özelliği var. YouTube en fazla içeriği üreten kişileri öne çıkarıyor ve maalesef çoğu benim gibi çok başarılı forex traderlar veya borsacılar YouTube'da sürekli içerik maalesef paylaşmıyor ve meydan aslında bu trader olmayan çoluk çocuğun eline kalıyor. Korkudan kamera bile açamayan, kamera açsa durumu, <laughs> vaziyeti gayet açık bir şekilde ortaya çıkacak. Bu çoluk çocuk maalesef dediğim gibi YouTube tarafından öneriliyor. Dediğim gibi bu kişiler borsadan veya Forex'ten para kazanmıyor. Bu kişiler YouTube'dan ve sizlerden para kazanıyor.
Bu sebepten dolayı bu kişiler başarılı trader falan değil. Bunu kafana yaz ve kesinlikle onların paylaştığı indikatör vesaire bunlardan uzak durmanı, kimi takip edip kimi takip etmeyeceğini lütfen bir daha gözden geçirmeni tavsiye ediyorum. beş. Asla fazla işlem açma. Yani burada demek istediğim şey, biz gerçek traderlar çok düşünür, az trade yani işlem açarız. Genelde YouTube ve sosyal medyada şöyle bir algı var ve bu algı şu şekilde. Gerçek bir trader takır takır işlem açar, günde bilmem ne kadar işlem açar ve çok para kazanır gibi saçma sapan bir inanış var. Kesinlikle bu durum bu şekilde değil. Gerçek bir trader grafiği çok fazla analiz eder ve çok nadir işlem açar ve çok fazla pip çıkartır. Yani üç beş pip için gerçek bir borsacı işlem açmaz. Ve benim sana tavsiyem aynı bu şekilde çok izleyip az işlem açman olacaktır. altı. Asla gaza gelip işlem açma. Yani birisi sana bir şey söylediği zaman eş dost olur vesaire olur, arkadaşın olur, kim olursa olur. Önce bir kendi analizini yapmanı sana tavsiye ediyorum. Belki de beş para etmez bir şey seninle paylaşmıştır ve seni de aynı gireceği çukura, dipsiz kuyuya çekiyor olabilir farkında olmadan. Bu kişi sizinle paylaşırken aslında sizin iyiliğinizi ister ama bilmeden size kötülük yapmış olur. Çünkü kendisi bilinçsizdir ve bilinçsiz bir kişiden demin bahsettiğim mesela bu sözde traderlar var ya YouTube'da. Bunlardan bir şey öğrendiğini zanneder ve bunu sizinle gelir paylaşır ve kendi sözüm ona hatasını size de ödettirecektir. Sizi de içeriye çekecektir. Kesinlikle kimden ne duyarsan duy. Önce kendi aklını kullan, kendi analizini yapmanı tavsiye ederim. yedi. Günlük para kazanmaya çalışma. Genelde borsacı ve trader olmayan kişilerin her zaman düşündüğü büyük bir hatayı sizlere söylüyorum. Bu hata o kadar fazla yapılır ki ve çok önemlidir. Bunu size şimdi birazcık açıklamaya çalışacağım. Günlük para kazanmaya çalışır ve günlük para kazanmak aslında çok tehlikelidir. Bundan bahsedeceğim. Şimdi muhtemelen diyorsunuz ki şu an kafanız karıştı. Bu adam ne diyor? Madem bu bu kadar iyi bir trader, neden bizim günlük para kazanmamızı istemiyor gibi bir şeyler aklınızda dönüyor olabilir. Hemen açıklıyorum. Yeni başlayan bir trader iseniz genelde şu şekilde düşünürsünüz. Günlük şu kadar dolar, ayda bu yapar. Yani benim minimum şu kadar dolar yapmam lazım ki masa başındaki bir iş alan kişiden, yani çalışandan eşit maaşa veya iki katı maaşa ulaşabileyim vesaire vesaire. Her zaman kafanızdan bu geçer, itiraf edin. Ama bu çok çok yanlış bir şeydir. Biz traderlar günlük para istemeyiz. Bizim için önemli olan aylık veya seneliktir arkadaşlar. Veya çok çok yeni başladıysanız hadi haftalık olsun. Ama günlük falan değil. Neden böyle?
En düşük alttan alacağım arkadaşlar, haftalık para kazanmaya çalışan, çok paraya ihtiyacı olan bir kişiden bahsediyorum. Şimdi neden bu günlük para kazanma isteği bu kadar tehlikelidir? Çünkü bu sizi hataya yöneltir. Nasıl? Kişi o gün aslında iyi bir işlem olmadığı halde kendisini işleme girme zorunluluğunda hisseder. Neden? Çünkü o belli parayı, atıyorum on dolar, atıyorum elli dolar veya yüz dolar veya bin dolar ne istiyorsa bilmiyorum. O parayı kazanmazsa aylığının gelmeyeceğini düşünür ve o gün aslında kötü işlemler olduğunu fark etse bile daha çok riske girerek aslında kendisini zarar ettirir. Yani gerçek trader şu şekilde yapar. Pazartesi işlem güzel yoksa salıyı bekler. Salı günü güzel işlem yoksa çarşambayı bekler. Çarşamba günü işlem yoksa perşembeyi bekler ve bir bakar ki cuma günü öyle bir işlem tutturur ki bir aylık ona istediği paradan bile daha fazlasını borsa yani forex ona bırakır. İşte gerçek trader böyle olur. Eğer diğer kişi, yani diğer örnekte verdiğim gibi düşünseydi, pazartesi, salı, çarşamba her gün işleme girip o parayı çıkartmaya çalışırken aslında eksiye girecekti. Çünkü güzel işlemler yoktu. Ve bu da onu aslında zarara uğratacaktı ki bu, inanın bana, inanılmaz önemli bir madde ve benim yirmi senelik tecrübemde bunu gerçekten çok aşırı bir şekilde gördüm. Asla güzel işlem yoksa günü kaçıracağım, muhakkak bugün para kazanmalıyım diye kesinlikle işleme girilmez. sekiz. Asla fiyatla inatlaşma. Fiyatla inatlaşmak ne demektir? Fiyatın yükseleceğini düşünüyorsanız sürekli long yani buy yani yukarı doğru işlem açmaya çalışan arkadaşlardan bahsediyorum veya tam tersi. Fark etmez. Fiyat düşmeye devam ederken çoğunuzun yaptığı hata almaya devam etmek. Gerçekten iyi bir trader asla bu hatayı yapmaz. Çünkü fiyat ile inatlaşılmaz. Fiyat düştükçe almaya çalışmayın. Çünkü Forex'i sen kurtaramazsın. Düşen bir çığı tek başına ittiremezsin. Bu sebepten dolayı stop loss'una sadık kal ve zararını erkenden durdur. Erkenden kapat. Fiyat aşağı düştükçe almaya çalışman seni dibe daha çok vuracaktır. Kesinlikle bu hatayı yapma. dokuz. Asla hesabına göre büyük lot açma. Aslında her zaman söylediğim gibi büyük lot diye bir şey yoktur. Küçük hesap vardır. Yani hesabına göre orantılı bir şekilde lotlarını açmak zorundasın. Küçük bir hesabın varsa mikro lot kullanmak zorundasınız. Büyük lotlar da açabiliyor olmanız açmanız anlamına gelmiyor. Forex size yüz x sağladığı için borç olarak size lotlarınızı açtırır. Fakat teminat yetersizliğinden işlemler hızlı bir şekilde zaten kapanacaktır ki Forex bunu çok iyi bilir. Size o borcu babasının hayrına veya çok iyi insan olduğu için vermez. Bilir ki bu kişi ayağını yorganına göre uzatmazsa zaten hesabı patlayacaktır. Bu sebepten size bunu verir. Lütfen bu hatayı yapma. Hesabına göre düzgün lotlar açmalısın. Yani burada demek istediğim şey düzgün bir hesap yönetimi, hesap kontrolüdür arkadaşlar. Nefsinize lütfen hakim olun. on ve en önemli maddelerden bir tanesi. Şimdi aslında bu madde çok basit ve hepinizin bildiği bir şey ama yüzde doksanınızın da uygulamadığı bir madde. Gerçek bir borsacı, gerçek bir trader asla stop olmaktan korkmaz. Stopunuzu mümkünse hiç oynatmayın. Çünkü bu analiziniz, yaptığınız analiz zaten siz işleme girmeden önce stop loss'unuzu nereye koyacağınızı biliyorsunuz. Ve bildiğiniz, kendiniz hesapladığınız, güzel yaptığınız bu analizde stopunuzun orada olması gerektiğini biliyorsunuz. Düzgün bir zihinle bu kararı verdiniz. Ve bundan lütfen vazgeçmeyin. Fiyat diyelim ki siz buy işlemindesiniz, long işlemindesiniz, yani yukarı düşüyor ve stop loss'unuza çarpmak üzere. Siz tutup da alıp o stop loss'u lütfen aşağıya çekmeyin. Amatör bir trader ile profesyonel bir trader arasındaki en büyük farklardan bir tanesi, profesyonel traderlar stop loss'larını gerçekten sıkı tutar ve stop olmayı asla yenilgiden saymaz. Stop loss olmak demek yenildiğiniz anlama gelmez. Bu şu anlama geliyor. Diyelim ki orada stop loss'unuzda çarptı ve siz bu paritenin yukarıya gideceğinden eminsiniz. Tekrar pusuya yatarsınız, grafikte incelemeye başlarsınız ve fiyat çok çok aşağılara, çok güzel bir yere, mesela güzel bir desteğe çarptığı zaman ve sizin analiziniz orada çok iyiyse, her şey güzel görünüyorsa oradan girersiniz ve stop olduğunuz paranın on mislini o aşağıdan girdiğiniz şekilde çıkartma şansınız var. E, tabii ki de bu güzel bir analizde mevcut. Gruplarımda ücretsiz sinyaller veriyorum. Telegram grubum var, Discord grubum var, Twitter'dan da veriyorum arkadaşlar. Twitter'da da verdiğim işlemleri öncesi sonrası karşılaştırabilirsiniz. Genelde yüzde doksan üzeri kazanma oranım mevcut ve bu işlemleri tamamen ücretsiz bir şekilde veriyorum. Eğitim, indikatör vesaire satmıyorum ve bir gün satarsam buradan duyururum. Lütfen benim profilimi taklit eden kişilere İtimat etmeyin. Ben bir şey satacaksam zaten bu YouTube kanalımdan bunu bildiririm. Size ne mesaj gelirse gelsin arkadaşlar. Benim profil resmimi alıp beni taklit eden isimlerden sonuna nokta, önüne nokta falan görünmez bir şeyler koyup yapıyorlar. Dediğim gibi akılları dolandırıcılığa <laughs> bayağı çalışıyor. Bu kadar emek verseler belki de Forex'ten para kazanabilirler. Ama neyse, diyeceğim şu ki eğer gruplarıma katılmak istiyorsanız YouTube'un altındaki linklerden lütfen katılın. Çünkü gruplarımı da taklit ediyorlar ve sizi dolandırmak için hiç durmayacaklar. Sadece güvende olacağınız linkler bu videonun altında ve hakkında kısmında var. O linklerden Telegram'ıma, Discord grubuma ve Twitter'ıma ulaşabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. Bye.